Ebu Hüreyre tesbih yapıyor. Allah alem. Subhanekallahümme estağfiruke li zenbi ve selke rahmetek. Allahümme zidna ilmen ve la tuzigh kalbi ba'de iz hedeyteni ve heb li min ledunke rahme inneke entel vehhab. Bizim sabahlar okuduğumuz şey. Çünkü orada hem Cenab-ı Hak'tan hakiki ilim isteme var, hem istiğfar var, hem de kalbin kaydırılmamasını dileme var. O her gün 12 bin defa söylüyor onu. 12 bin defa. Diyorlar ki çok değil mi diyor. Yok, fazla değil diyor. Günahlarım sayısınca söylüyorum. Ebu Hüreyre'nin ne günah olduğu bilmiyorum ben. Çünkü Devs'ten geliyor, kendini orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda o fukara meclisine atıyor. Ehli suffe orada. Uzun zaman orada hep Efendimiz'i dinliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da işte izdivaç yapıyor. Çocukları oluyor. Ve herkesin başvurduğu bir menhelül azbül mevrut haline geliyor. Bir kaynak. Ondan daha çok hadis rivayet eden yok. Ondan sonra Ayşe validemiz geliyor. Abdullah İbni Ömer ondan çok sonra geliyor. Demek ki o 3 seneyi 3 sene çok iyi değerlendirmiş. 3 seneye koca bir ömre sığıştırılacak şeyi sığıştırmış. Şimdi bu Devs'in arslanı eğer böyle istiğfar ediyorsa, bilmem nerenin panterleri, tilkileri hiç durmadan istiğfar etseler bence her gün 33 bin defa istiğfar etseler yine de az sayılır. Sonra istiğfar için ille de hususi bir zaman tahsis ederek yapmak şart değil. Şu önemli vakitlerde, önemli şartlar çerçevesinde, önemli hususlarda, yani bazen mekan itibariyle, mesela Arafat gibi, Kabe gibi, Müzdelife gibi yerlerde bazen zaman itibariyle kıymetli zamanlar var. Mesela Cuma gününde eşref saatte, yani onun için vakitlerden bahsediyorlar. Namazların sonrasında yapabileceği gibi insan böyle gezerken, halk ifadesiyle tozarken, arabasını kullanırken, bir yerden bir yere giderken, hatta evinden çıkıp arabasına binmeye giderken ne olur? Yani boş duracağına Subhanekallahümme estağfirüke li zenbi ve eselüke rahmetek Allahümme zidna ilmen ve la tuzigh kalbi ba'de iz hedeyteni ve heb li min ledunke rahme inneke entel vehhab dese. Belli değil, belki giderken yolda ölecek. Arınmış olarak ölür. Bir trafik kazası olur, arınmış olarak ölür. Kalbi durur, arınmış olarak ölür. Beyin kanamasından gider, arınmış olarak gider Allah'a. Allah'a temiz olarak yürümek önemlidir. Dua meyelanı hayra kuvvet verir diyor Kader Risalesinde. İnsan sürekli dua ederse ondaki iyi şeylere, güzel şeylere karşı temayül, eğilim gücü güçlenir. Ve sürekli bir insan istiğfar ediyorsa o da meyelanı şerrin, kötülüklere meylin kökünü keser. Sürekli arınıyor bu insan.
Ve yeni bir günaha davetiye çıkaracak günah yok yani. Kalbine bir virüs bulaşmamış ki başka bir mikroba davetiye çağırsın, teyit alsın, o gelsin başka birine davetiye göndersin, o gelsin başka birine davetiye göndersin. İnsan istiğfar edince kötülüklere meyelan hissi Allah'ın izni, inayeti, keremi, riayetiyle, kilaatiyle hakikaten körelebilir. Onlara inhimak ederse hafizan Allah, bu defa da onun iyiliğe karşı meyelan hissi körelebilir. Yani birinden biri. O kefe ağır basarsa öbürü yukarıya kalkar. O kefe ağır basarsa öbürü yukarıya kalkar. Bir diğer husus da şu, Cenab-ı Hakk'ın bir merhameti olarak Furkan Sure-i Cellesinde فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Var ya işte bunlar, Allah onların seyyiatını, kötülüklerini hasenata çevirir. Hazreti Üstad oraya farklı yaklaşarak diyor ki, bu bir mana yani. Allah defterinizi boş bırakmamak için o kirli yazıların yazıldığı bunlar. Bu müsi, bu asi, bu müznip, bu muhti, bunlar yazılı. Allah Celle Celaluhu o müsisi diyor orada, bu müsin yazıyor. Sünnete uyan. Bu müznibi siliyor, bu tevvap diyor. Öbürünü siliyor, başka bir şey yazıyor. Defterin boş kalmasın diye bir dönemde günahla kirletilmiş sayfalarını, satırlarını, çizgilerini güzelliklerle dolduruyor. Bu Allah'ın rahmetinin gazabına sebkat etmesinin insanın günah hayatı adına bir tecellisi, bir tezahürüdür. Bir böyle bakılabilir bu meseleye. Üstadın yaklaşımına gelince diyor ki Allah Celle Celaluhu tövbe ile ondaki o meyelanı, şerri meyelanı hayra çevirir diyor. Ve ondaki o şer kabiliyetini hayır kabiliyetine çevirir. Öyle bir tevbe edip günahın içinde orada sadakat ishar eyleyip yeniden Cenab-ı Hakk'a teveccüh edince, madem sen bana döndün, ben de sendeki o şer kabiliyetlerini hayır kabiliyetine çeviriyorum. Sen çevrildiğin için ben de çeviriyorum deme gibi bir yaklaşımla meselelerin üzerine gidiyor. Rabbena ğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena ğfir lena ve livalidina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ğfir lena ve ğfir li ümmeti Muhammed. Allahümme erhamna ve erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme ağfir lana ve ağfir li cemî sahabeti ve tabi'in ve etbaihim ve li e'immeti din ve li müçtehidin ve li müceddidin ve lil ulemâil amilin ve lil umerâil adilin ve li cemil evliya vel asfiya vel ebrar vel mukarrebin ve li meşayihim ve li meşayih meşayihim ve li hulefaihim ve li hulefai hulefaihim ve li esatizihim ve li esatize esatizihim ve li telamizihim ve li telamize telamizihim ve li abaina ve ummahatina ve ecdadina ve ceddatina ve amamina ve ammatina ve ahvalina ve halatina ve li ihvanina ve ahavatina ve asdıkaina ve sadaikina ve ahibbaina fi kulli enha'il alem minel mütevelline vel mütevelliyat ve talibine ve talibat ve raidine ve raidat. Amin. Elf elf amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.